İyi akşamlar sevgili terazi burçları ve yükseleni terazi burcu olanlar, bakalım önümüzdeki günlerde neler varmış? Göz aydınları var. Bakın özellikle boynu bükük, böyle şu son dönemde, son aylardır hatta bayağı sıkıntılar yaşadınız. Sıkıntının sanki biri bitti biri başladı ve boynunuz bükülmüş bakın. Gelen aydınlık haberlerle e, bir anda yüzünüzün artık güleceğini, ki bu dönem artık şansınız açıldı arkadaşlar. Kupa kadeh, kadehte mutluluğu temsil ediyor. Bakın burada bir gelin çıkmış. Artık özellikle aşk hayatınızda e, sorunlu giden aşkların, aşıkların artık e, bir şeylerin böyle resmiyete döküleceğini görüyorum. Başta onu söyleyeyim. Yine söylüyorum, bu ayın en şanslı burçlarından e, bir tanesi sizlersiniz. Ama baya baya sıkıntılar yaşadınız. Artık bütün problemler bitiyor. Ee, yarından, hatta bugünden itibaren böyle bir son dönemde bir dalgınlık, bir dağınıklık, böyle aşırı da nazar alıyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Çünkü enerjiniz çok düşük. Ee, yıldızınız düşük. Ee, o yüzden de nazar almış olabilirsiniz. Ama bugünden itibaren, bugünden itibaren birdenbire enerjinizin yükseldiğini söylüyorum, söyleyebilirim. Ve yavaş giden her işinizin birdenbire hızlanacağını, böyle e, kaybettiğiniz enerjiniz, motivasyonunuz gördüğünüz gibi yeniden canlanıyor, güçleniyorsunuz. Gördünüz mü? Tertemiz. Sanki bütün sıkıntı ve problemleri bir çırpıda atıyorsunuz ve artık aydınlığa kavuştuğunuzu görüyorum. En çok da en çok da aşk hayatınızda. Bu ay zaten para ayınız. Bir yerlerden, hatta ummadığınız yerlerden bile parasal anlamda rahatlıyorsunuz. Ama en çok da aşk hayatında şu son birkaç aydır bayağı sıkıntı ve problemler yaşadınız. Hatta bu dönem ne oluyor biliyor musunuz? Gelen gidenler bile geri tekrardan gelecek. Merdiveni görüyor musunuz? Basamak basamak yükseleceksiniz arkadaşlar. Kocaman bir balık gördüğünüz gibi. Özellikle kariyer anlamında, parasal anlamda bu ay rahatlıyorsunuz. Bayağı rahatlıyorsunuz. Bulunduğunuz yerde yükselme ihtimaliniz çok yüksek. Hatta başka yerden yeni teklifler de alabilirsiniz. Buradaki fili görüyor musunuz? Fil para ve güç demektir. Mantar. Ani, bakın burada da bir yavru fil var. Mantar tutuyor ağzında. Mantar ani demektir. Ani mutluluklarla karşılaşabilirsiniz. Sıkıntı ve problemlerinizi birdenbire aydınlığa çıkartabilirsiniz. Yani artık ferahlıyorsunuz. Rahat rahat bir ref, bir nefes alacaksınız. Artık Yani gerçekten o kadar çok engelle karşılaştınız ki tüm engeller ortadan kalkıyor diyorum. Biraz da böyle dinlemeye de ihtiyacınız var, onu da söyleyeyim. Sıkıntıların, sıkıntılarınızdan kurtulduktan sonra biraz da böyle kendinize vakit ayıracaksınız inşallah. Bugün mü aldınız, bir yerlere mi gittiniz? Acayip böyle şey nazar almış olabilirsiniz. Bir kırgınlık var vücudunuzda, bir ağırlık var. Ama şey de olabilir ha, bu e, vücudunuzdaki bu ağırlık yaşayacağınız mutlulukların da ağırlığı olabilir. Dolunayı gördünüz mü? Artık size mutluluk getirecek, güç getirecek, parasal, maddi, işsel gerçekten çok büyük bir güce ve parasal anlamda bu ay gerçekten çok güzel şeyler olacak. Aşk hayatınızda da yeni yeni insanlar çıkacak. Bir de hayatınızdaki kişiyle, hatta sorunlu giden ilişkilerde de bir anda böyle evlilik kararı alabilirsiniz. Hani artık böyle belki hayatınızdan çıkarmayı bile düşürüyor, düşünüyor olabilirsiniz. Beni çok üzdü, çok yıprattı gibi. Ama sanki daha önceden ettiğiniz bir dua mı kabul olmuş? Kaderiniz mi artık neyin nesi ise bir anda evlilik kararı alabilirsiniz arkadaşlar. Bir anda. Yine söylüyorum, bu ay hayatınız bayağı renkli görünüyor. Tüm sorunlar bitiyor. Bütün engeller ortadan kalkıyor. Çok büyük sürprizlerle karşılaşabilirsiniz. Şansınız ve bahtınızın artık açıldığını görüyorum. Bulunduğunuz yerlerde sanki bazı beklentileriniz gerçekleşebilir. Başka kapılardan da yeni fırsatlar karşınıza çıkabilir diyorum. Dolunayla birlikte, yani bugünden itibaren e, kaybettiğiniz enerjiniz, gücünüz, mutluluğunuz yeniden yerine gelecek inşallah diyorum, inşallah. Böyle bir çevrenizin de genişlediğini görüyorum arkadaşlar. Yeni yeni insanlarla karşılaşabilirsiniz. Bu insanlardan büyük faydalar görebilirsiniz. Tamamen artık hayatınız dengeyi sağlıyor ve onuncu aya kadar tamamen rahatlamış olacaksınız. Artık bu ay sanki dönüm noktanız, kaderiniz değişiyor. Kötü kader sanki sizi terk ediyor artık. Yine diyorum, üzerinizdeki sanki bir ölü toprağı varmış gibi her şey kötüye gidiyordu. Sanki sıkıntı gelip gelip sizi buluyordu. Ama artık tamamen çekilip gidiyor. Şanslı, çok şanslı.
günlerdesiniz. Yine diyorum, şansınız ve bahtınız açıldı ve hareketli, baya baya hareketli günler sizleri bekliyor. Tüm sorun ve problemler kendiliğinden çözülüyor. Hep siz mücadele verdiniz, verdiniz, verdiniz. Ne oldu? Daha da böyle. Siz mücadele verdikçe böyle hep sıkıntı, hep problem, hep engel. Ama artık siz de yorulmuşsunuz. Tam da yorulup her şeyi bıraktığınız noktada her şeyin kendiliğinden çözüleceğini görüyorum. Maddi ve manevi anlamda artık tamamen rahata erdiğinizi görüyorum arkadaşlar. Bazılarının sanki yurt içi yurt dışı bir anda yollar katledebilirsiniz. Ani yollar, gezme amaçlı da olabilir. Geleceğinizle alakalı, eğitiminizle alakalı da olabilir. Hani aklınızdaki bir yol da olabilir. Sanki böyle kafanızda bazı projeler var. O projeler hayata geçiyor ve arkasından para geldiğini görüyorum. Kendi işini yapıp da böyle şu son dönemde biraz sıkıntılar yaşayan kişilerin işlerinin açıldığını görüyorum. Bulunduğu yerde yine diyorum hani yükseliş, başka kapılardan da gelecek sürpriz gelişmeler, yani fırsatlar var. Geçmişten dönen, çok geçmişten dönen insanlar da olabilir. Ya da kırgınlık, ayrılık yaşadığınız kişilerin de bir anda size dönebileceğini görüyorum. Yine söylüyorum, bu dolunay inşallah sizlere çok büyük mutluluk ve fırsatlar getirecek ve fırsatları bu sefer değerlendiriyorsunuz. Karşınıza çıkan fırsatları. Birilerinin, yani aşk anlamında birilerinin sizlere elini uzattığını görüyorum ve bir anda hatta ciddiyetle geldiğini, bir anda evlilik kararı alabilirsiniz. Bazıları geçmişle yeni arasında kalacak, aldığı, verdiği kararla birlikte artık hani aldığı kararla bir anda evlilik kararı alabilirsiniz. Birilerinin size mutluluk getirdiğini görüyorum. İnşallah hakkınıza tabii ki de hayırlı olanını nasip etsin kurban olduğum Allah. Ama gerçekten hani bu bir gerçek, artık e, çoktandır ağlayan gözlerinizi siliyorsunuz ve sevinç gözyaşı akıtacaksınız. Artık tamamen sıkıntılar böyle son bulacak diyorum arkadaşlar. İkili ilişkiler, evlilikler, mutluluklar, ondan sonra ee, yeni insanlarla karşılaşmalar, bütün problemler bitiyor. Bulunduğunuz yerlerde yükselmeler, geçişler, terfiler, kadrolar, devlet kapısında e, beklentiler. Yani bu ay size çok büyük mutluluklar, şans, fırsat ve bahtınızın artık tamamen açıldığına sizler de önümüzdeki günlerde şahit olacaksınız. Tüm acılar ve gözyaşları diniyor arkadaşlar diyorum.
O kafanıza takıp size sorun yaratan şeyler her neyse artık tamamen bitiyor gidiyor diyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Allah'ım yolunuzu, bahtınızı, şansınızı açık etsin. Her ne muradınız var ise tez zamanda da nasip etsin diyorum. Hayırlı geceler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.